Bak biri ayrılsın, şu biri ayrılsın, arkadaki üçlüye gitsin.
Ben hiçbir şekilde hareket edemiyorum. Yukarı atsana beni, yukarı atsana. Neyse.
Yukarı atılmaz, vururlar. Aha. Bu kadar mı? Ne oluyor?
Abi içeride adam var.
Nerede?
Çıkmış.
Düşman görüldü.
Burada iki seviye şey var.
Hızlı bir şekilde şuraya eğim tut.
Enemies ahead!
Şuraya eğim tut. Şuraya eğim tut.
Enemies ahead!
Arkada kim var? Ömer.
Efendim.
Ha tamam, bizimki geri gelmiş.
Geri geldi.
Ömer ne yapıyorsun abi orada?
Abi ben hareket edemiyorum ki.
Oyun gitti ya burada.
Hareket nasıl edemiyor? Kit var mı Fero? C
Mouse sadece ama ben sana getiriyorum, bekle.
Yok abi, bandajım var.
Bekle ben sana getiriyorum.
Aa şey klavye klavyen mi gitti?
Neredesin? Aynen mouse'la bir şeyler yapmaya çalışıyorum da olmuyor.
G, G orada kal kardeşim. Orada kal kardeşim. Bitir, bitir. Onu bitirebiliyorsan bitir abi.
Murat abi bana gel, sana kit atacağım.
Bak, bunların sonuncusu nerede arkadaşlar biliyor musunuz? Ee, geldi burada. Burada, burada, burada. üç no Gio'da.
Enemies ahead!
Fero ben Gio'ya gittim. Ayrı hareket etmedim.
Tamam. Duydum abi, süpersin.
Gio bekle abim. Jack'lo bekle babacım.
Düşman görüldü.
Gördüm baba. Tamam, bitirdim onu. Gene gıcık aldım, duramadım.
O kasta.
Abi o adam var ya.
Kastı fişeği açıyorum.
Şu ana kadar tanıdığım en iyi rank kasan adam var, biliyor musun? Aha araç.
Araba geldi. Yallah ya bismillah. Bismillah. Nerede oğlum?
Düşman görüldü.
Abi canı bir, canı bir, canı bir. Kaçıyor, canı bir. Bir tane vuracağım. Git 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 git. Bir tane vuracaksın. Can bastırma, bir tane. Bir taneden fazla vursan oyun oynamayacağım.
Göremiyorum, göremiyorum, göremiyorum.
Çıkacağım. Bir... Kaç tane vurdun abi ya?
Bir. Groza var burada.
Kodumun.
Alırım.
Ölüm çocuk atmış. Aha kastı. Tık.
Groz nerede? Ben adam göremedim ya hiç.
Bende.
Nerede vurdunuz?
Abi şu an o, o az sekiz biliyor musun Murat abi? Araç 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 araç.
Düşman görüldü.
Drop geldi, drop, drop'a düştüler. Ben adamların lootlarını göremiyorum.
Ay. Adamlar drop'a gidiyor abi araç.
Nerede araba? Nerede araba?
Düşman görüldü.
Araç şurada.
Ha, ya tamam, yok, sıkıntı yok ya.
Gelin o tarafa doğru koşun.
Vururuz.
Yakındaydı zaten.
yedi altmış iki niye salmamışsınız zalimler? Fero.
Araçlarını al Ömer, araçlarını al.
Bir saniye, onlar o arabaya binecek. Patlatmayaydın lan.
Yarayı sarmadı yar dediklerim. İlk bir yarayı.
Adam şu an A sekiz daha biliyor musun abi? Aha kasıyor.
Oğlum araba geldi.
Başka ekip geliyor Ömer. Başka ekip.
Mermi yok, mermi yok. Fero beş elli altı var mı? Fero Fero.
Kanka gel. Yarısını bırakıyorum.
Dur dur tam çantaya gel. Çantaya gel. Motoru alsana, motoru al hemen bizimkiler öldürsünler.
Adamlar burada.
Fero gösterme. Fero gösterme, düşme. Abi araya aldık adamlar ha.
Arka geldi, arka geldi Ömer. Arka geldi.
Enemies ahead!
Fero çok büyük sıçtık biliyor musun? Çok pis arada kaldık.
Samanın arkasında Murat abi. Samanın arkasında yatıyor. Yatıyor.
Bana
Evet.
Oğlum nereden çıkacağım Fero?
Tamam.
Buradan bir yerden çıkayım da arkaya sallayayım.
Tepe var. Tepe var.
Kanka arka bana şey yaptı.
Tepe bir baygın abi. Tepe bir baygın. Bura bitti mi Fero?
Tamam. Bitti.
Bura bitti mi ben bunu bak.
Bitti. Lan bitti bitti.
Bak.
Ha may tamam. Gio cam basıyorsun, benle geliyorsun.
Tepede bir baygın verdim.
Abi benim kitim falan da yok ya. Bir saniye. Şunlardan.
Beyler.
Abi üç x ne lanet bir şey. Sıkamıyorum bile adama.
Bana bana şimdi bilgi veriyorsunuz. Ben adamları üstleyeceğim.
Abi adam adam nerede biliyor musun abi? Ana düşman görüldü atamıyorum.
Düşman görüldü.
Yok o kadar değil.
Düşman görüldü.
Siz ateş etsenize. Siz ateş edin.
İşaretlediğim yer.
Rastgele ateş edin.
Şurada.
Düşman görüldü.
Rastgele ateş eder misiniz?
Bir saniye hemen etmem lazım.
Bir saniye abi can basıyorum.
Bir saniye beklerseniz edeceğim. Bunu basayım. Ya Allah ya Bismillah. Murat abi seni biliyorlar zannedersem. Sonra bir tane
Ömer motoru alıp gitsek mi buradan ya?
ben yakınım Murat abiye. Murat abi öldüler.
Eline sağlık.
Bitti mi? Bizim araç duruyor değil mi?
Eyvallah abi.
Şimdi istediğiniz gibi loot yapabilirsiniz beyler.
O aracı alalım.
Yalnız bende fişek duruyor. Fişek bende duruyor hala.
Bende de fişek duruyor. Gatka'ya gidip atalım. Ne kasıyor?
Var. Fero senin önüne bir drop düştü. Bir ekstradan biz de fişekler atalım. Bütün herkes buraya toplansın işte. Yalnız var ya mükemmel kayıt çıkar.
Mantıklı. Mantıklı.
Ben buraya nasıl çıkacağım? Birisi araçla bana çarpsın. Benim... Dikkat edin abi, buradan birden birisi tarayabilir.
Hazırlıklı olursanız sevinirim beyler.
Drop almamıza gerek var mı?
Orada araç var. Araç var burada.
Düşman görüldü.
Dümdüz gidiyorsun şu an oraya gene.
Gitme Ömer.
Son anda duydum ya araç var dediğinizi.
Tamam.
Durayım mı? Durayım mı?
Dur dur bombalarız. Burada dur.
Herkes bombasını çeksin eline.
Murat abi gel bin. Gel arkalarını alak bize.
Oha iki baygın galiba. İki baygın, iki baygın arkadaşlar.
Arkandayım burada, bomba attım.
Biz on abi tamam.
Direkt girme diyor. Tamam öldüler.
Süper abi. on bir kişi var, iki ekip. Çok iyi. Niye oğlum, buradaki bütün ekibi ben aldım işte. Aha geliyor.
Aha koşuyor.
Arka taraf atıyor. Arka taraf atıyor. Aa Murat abi A V M atıyordum.
Ben vuramadım.
Arka taraf atıyor Murat abi.
Ben vuramadım.
iki yüz altmış yönü. Bilmiyorum valla. Son anda son bak adama var ya A V M atıyordum. Öldürdünüz.
Bak o adamlar niye öldü?
Bu taraftan ses geldi.
Niye öldü biliyor musunuz?
Bana oynasanıza.
Söyleyeyim mi?
Öyle.
Ee,
Dümdüz geldiler.
yeter ben de kill alayım. Ben de baygın yapacağım. Murat abi bitirmeyelim be. Takılaydık biraz adamlarla.
Yok abi yok. Ciddi gaming.
A V M A V M A V M A V M A V M.
Şeyin arkasında ha, kulübenin arkasında.
Ben altımızdakini alıyorum.
Ben de oraya alıyorum. Oyun öldü.
Oyun öldü.
yirmi F P S.
İki kişi kaldı sol tarafta.
Abi oyun fena.
Bot vurdular. Şimdi ben de onları vuracağım. Sende mi onlar? Temiz mi?
Yok abi.
Çok iyisin.
Son bir kaldı galiba.
Üç kişi atladı buraya.
Abi iki silahım da D M R ya. Var mı şurada bir M dört? Yokmuş. Orası bitti. Aa, sağımda burada.
Abi adam duydum.
Benle misin?
Oraya bomba atayım diyeceğim de. Bir saniye abi gelip.
Üstümde.
Alt, alt katta. Tamam vurdum.
Üstümde de var.
Duydum.
Pardon. Gel gel gel. Oo. Burada ses yok, sağ tarafta var. Adamlar.
Bu top var.
Aynen or- orası attım molotofu oraya. Aa, adam bende. <laughs> Kardeşim. Öyle bir şey yok.
Düşman görüldü.
Candayım. Şundan bir M dört çekmeye çalışacağım kardeşlik ya. Abi neden M dört yok?
Abi.
Düşman görüldü.
Gel abi. Buradaydı.
Düşman görüldü.
Tamam, ben şuraya geçiyorum.
Burada M dört var.
Kalsın sonra.
Düşman görüldü.
Şu fight'tan da çıkalım da.
Sağda da adam var.
Evet. Bomban var mı oraya?
Bir bomba atacağım abi buraya.
Yani evet, iyi olur.
Atıyorum. Bir tane var.
Sen bombanı at ben. Hadi. Çok iyi bir zamanlama.
Buraya patladı da o. Arkam da var.
Güzel alandayım ben ya. Bana gelirsen. O da arkadaşını kaldıracak. Sıkıntı yok.
Ya benim kili çaldı galiba.
Bizi bilmiyor o zaman bu adam. Bravo. Daha adam olabilir.
Burada.
Düşman görüldü.
Üst katta merdiven sakin.
Aşağı atlayacak. Umarım bottur.
Aha. Şurası.
Düşman görüldü.
Bota bu.
Tamam.
Abi M dört falan yok ya.
Oynadım ya. Bana geldi. Nereye sıktı? Nerede?
Abi nasıl bir oyuncusun sen?
Abi sesi bana buradan geliyor.
Düşman görüldü.
Bana da şuradan geldi.
Bana sesi buradan geliyor.
Abi biz de mi susturucuya dönsek, ne yapsak?
Hocam neye bak?
Düşman görüldü.
Aha.
Arkaya motor duydum abi. Nerede?
Arka vurdu onu ha. Motor burada. Tamam dön arkaya abi.
Abi ya bir tane mi vurdum?
Onun gibi bir şey. Şurası var.
Düşman görüldü.
O kayada değil mi?
A ya takacağım.
Kayada kayada gördüm. Kardeş oraya var ya efsane bomba atarım yalnız ha. Benim adım Bombacı Mülayim.
Düşman görüldü.
Şurada.
Düşman görüldü.
İste istesin abi. Bu adamına doğru yukarı doğru gidiyor. Yani adamı yukarıda şu üç yüz otuz yönünden gelir abi.
Tamam. Ona vurdum ya, o fazla yaşayamaz. Aa onlar da attı smoke.
A K altı.
Smoke attı.
Ama kurtaramadı, seninki geldi.
Aha. Görüşüm yok. Görüşüm yok.
Yana bir.
Lobideydik ha.
Nerede abi?
Ne bileyim abi.
Ne bileyim öylesine sıktım. Ha koşturuyorlar. Şu kayanın arkasında.
Bekle kurtarsın abi.
Arkadaşını kurtaracak kayanın arkasında.
Az bekle kurtarsın ya. Ama şunlara bir video çıkar mı?
Abi bomba tam üstüne attım, gördün mü? Niye düşmedi?
Saniyelik.